Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa korku filmleri izleyeceğiz. Alt tarafta yani kısa korku filmlerinin part 2'sini çekiyorum. Alt tarafta kanalıma abone olup bütün videolarımı bir tane like bıraksanız yeterlidir. Hadi hızlıca videoya geçelim. Çok güzel değil mi? Abla geliyor. Kaç. Ya yoksa Suzan abla. Düşünsenize böyle bir olayı ne yapardınız? Ben direkt sandalyeyi kırardım. Baltalardım. Ne varsa bir şey yapmaya çalışıyorum. Ben yine korkacağız ya. Ablanın lambası bile. Çak. Bu durumdayken ışıklar açılıyor. Sandalye sinirleniyor. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Parlaklığı yapacağım. Abla sandalye gitti. Orada. Aa. Ablanın yorganını çektiler. Ablanın yorganı verin lan. Bir şey var. Abla ne korkuyor ya?
Abla geliyorum. Konum at. Abla çıplak giyiniyor. Mal işte. Bir şey fırlayacak ekrana. Jumpscare var biliyorum. Filmde çeken bir çıktı şaşırma. Mallık seviyesi %99. Ne? Bu ne oğlum? Öleceğim birazdan. Film güzeldi. Arkadaşlar bu kısa oldu. Bir tane daha çekeceğim. Bir film bulup geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Yeni bir tane video buldum. Bu biraz kısa. 4 dakika falan. Şimdi korkmaya hazırlanalım. Bakın şimdiden korkutucu geliyor. Filmin adı bu. Bakın. İsterseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ben ekranı büyüteceğim ki jumpscare'lerimi görün. Korkurken falan. Başlatıyorum. Ne kadar rahat.
Johnny, you've got to go to bed. There's nothing to be afraid of.
Öyle mi dersin Johnny?
I promise. If you get scared, I will be right outside until your parents get home, okay?
Bakın böyle perdeler olan bir yerden korkacaksınız.
Sleep tight.
Tam bu abla yarı çıplak. Az önceki abla gibi değil ya. Bu tecrübeliye benziyor. Bakın. Şuradan aşağı in. Çık şu kareye basıp. Sonra abone ol. Snapchat.
Oha, ablanın arkadaşlarına bak. Benim bir tane arkadaşım var. Arkadaşım yok. Tek kral biziz. Bizim ailemiz. Hadi ya bir kalalım ya. 34 takipçi. Küfür ettiğim için özür dilerim. Oradaki benim abla. Abla bence yapma.
Johnny, if this is a joke, it isn't funny.
Abla kalkıyor. Abla sen malsın. Abla sakın. Abla bak yumruğu bir tane geçiriyor. Bağıracak. Video güzeldi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olup bana da bir destek çıkın ya. Hadi 1K olalım. Hadi 1K. 1K derken 1000 abone değil mi? Oluyor aynen. 1000 abone olmak istiyorum. Hadi ya. Hadi çok şey mi istiyorum? Şimdi dostlar yorumlarda. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tane kanal göstereceğim şimdi. O kanalı takip etmeyi unutmayın. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar kanal bu. Bu kanalı takip edip de bu kanala destek çıkmayı unutmayın. Bak kaç abone var bilmiyorum. 1K 6 yazıyor. 600 bin mi? En yakın arkadaşım bu da. Şu 600 bin bana versen. Ben de 1K olsam ya. Arkadaşlar bu kanalı takip edip bu kanala destek çıkmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.